Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kendi polişlediğim, yani cilaladığım Mako'yu tanıtacağım. Yuppie'nin Mako'su. Öncelikle kutu içeriğiyle vesaire geçelim. Evet, kutu içeriğine gelirsek eğer. Yani bilmiyorum normalde bu mu yollanıyor ama ben aldığım zaman bu kutuyla beraber geldi. Yani tasarım olarak gayet hoş ama orijinal, yani normalde artık bunu mu yolluyorlar bilmiyorum. Çünkü çok uzun zaman geçti ben aldığımda. Yani ilk kelebeklerimden biri diyebilirim buna. Hatta direkt ilk balisongum. İlk kelebeğim değil. Ama ilk balisongum Mako. Yani bu yüzden değişmiş olabilir. Bilmiyorum kutunun şeyini. Ama kutu içeriği büyük ihtimal aynıdır diye düşünüyorum. Kutu içeriği işte Yuppie kılıfı, yedekleri. Yani dediğim gibi aldığımdan çok uzun zaman geçti ve bu yedekleri başka yerlerden topladım. Yani bir sürü yedek var bunun içerisinde. Normalde her parçanın yedeği çıkıyor ama yani Zenpi'nin, normal pivotların, burçların, pulların bir adet, yani çifter adet yedekleri çıkıyor. Ben birkaç tane bir yerlerden yedek buldum. Onları da kattım içine. İşte Loctite, Alyan, kutu içeriği bu şekilde. Ee, yani bu kadar kutu içeriği. Daha bir şey diyemeyeceğim. Kutusu tasarımına falan da değinmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu değişmiş bile olabilir. Hakkında bir şey bilmiyorum. O yüzden direkt kelebeğin özelliklerine geçelim. Evet. Kelebeğimiz teknik ve tasarımsal özelliklerine değinmek gerekirse eğer altmış altmış bir alüminyum kabzalara sahip ve paslanmaz çelik üzerine D L C kaplamaya sahip bir kelebek. Kelebeğin normal yüzeyi mavi. Hatta şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu iç kısmı mavi bıraktım. Yani daha burayı da cilalamayı düşündüm. Ama doğruyu söylemek gerekirse pek uğraşmak istemedim. Çünkü bu taraflara çok uzun süre vakit harcadım ve pek tatmin olmadım doğruyu söylemek gerekirse. Bu cila işinden biraz daha iyi yapabilirdim gibi geldi. O yüzden sonraya bıraktım şimdilik. Yani sonra bir daha bunun üzerinden bir kat daha geçeceğim. Ekstradan cila kremi sürerek de daha da parlak ayna görüntüsü elde etmeye çalışacağım. Buna da yani ayna cila deniyor. Özel bir ismi var. Ayna cila yapmayı düşünüyorum. Şu anda sadece ıslak zımparayla cilaladım. O kadar, yani daha ekstra bir şey sürmedim buna. O yüzden sadece parlak görüntüsü var. Yansıtmıyor hiçbir şeyi. O yansıtma olayı sadece ayna cila yapılırsa, krem sürülerek yapılırsa oluyor. Ben pek bir şey sürmedim. Sadece cilayla bunu elde ettim. Ciladan bu kadar bahsedeceğim. Çünkü daha fazla bir ekstrası yok. Bir de yani normal yüzeydeki anodize boyadan çok az daha bir fazla tutuculuk sağlıyor. Onun dışında ekstrası yok yani. O yüzden yüzeydeki ciladan pek bahsetmeyi düşünmüyorum. Ama şuna değinmek istiyorum. Bu kelebeğin kutudan çıkış haliyle hiçbir alakası kalmadı diyebilirim neredeyse. Yani bir sürü farklı şey denedim. Bu benim denek kelebeğim. Daha çok böyle üzerindeki işlemleri, kelebek üzerinde yapabileceğim işlemleri bu kelebek üzerinde denemeyi düşünüyorum.
Yani nasıl söylesem, mesela yüzeyde işleme yapmayı da düşünüyorum ve altmış altmış bir alüminyum olması, yumuşak olması daha doğrusu. altmış altmış bir alüminyum yetmiş yetmiş beş alüminyuma göre çok daha yumuşak ve bu yüzden daha kolay işleme yapılabileceğini düşünüyorum. Hani deneyeceğim, olmazsa da olmayacak. Sonuçta denek kelebeği olarak kullanıyorum bu kelebeği. Benim için yani zarar görmesi çok problem değil. Bu arada şunu da sorabilirsiniz. Bu yüzeyindeki beyaz şey ne? Bildiğiniz elektrik barında, herhangi bir şey değil. Öyle desen olsun diye taktım. Onun dışında kelebeğe yaptığım şeyler, ekstradan tune attım. Yani çokça tune denemesi yaptım. Çünkü durmadan bozuluyordu. Ayarlaması gerekiyordu ve şu anda doğruyu söylemek gerekirse tune'undan gayet memnunum. Hiçbir sorun yok. Tabii ki şu var. Kelebek gevşiyor. Normal burçlu kelebeklere kıyasla biraz daha kolay gevşiyor. O yüzden Loctite'lamayı düşündüm ama bir kere Loctite'ladıktan sonra çok büyük bir sorun yaşadım. Yani açmak konusunda aşırı zorlandım. Kelebeği kırıyordum neredeyse. O yüzden Loctite'lamaktansa teflonladım. Arada bir işte sıkıyorum gevşedikçe. Yani sorun yaşatmıyor. Size de bunu öneririm. Asla Loctite kullanmayın bence. Teflon her türlü işinizi görüyor zaten. Onun dışında kelebeğin pinleri de, zen pinleri de durmadan değiştirdim. Nereden buldum diyeceksiniz. AliExpress'ten eskiden şey almıştım ben. Squiddy klonlar almıştım. Birkaç tane, iki tane falan. Ve ikisi de kırıldı. Doğruyu söylemek gerekirse o Squiddy klonları, yani plastik kelebek almayın. Size kısaca bunu önereceğim. Plastik kelebek almayın çünkü bir aydan kısa sürede kırılıyor. Çok yani ne kadar yumuşak sallasanız da, sert zeminde sallamasanız da bir ay zor idare ediyorsunuz. O yüzden size önerim, hiçbir şekilde plastik kelebek almayın. Ve şunu bilmiyordum normalde ama kırıldıktan sonra onların işte bu alt kısmındaki, üst kısmındaki ve zen pinleri boşta kaldı. Ben de deneyeyim dedim. Yani uyumlu olduğunu görünce de çok sevindim. Aynı şekilde burçlar da uyumluydu. Ve biraz oversized'dı. O yüzden tune etmek gerekti fazladan. Yani kelebeğin tune'unu düzeltmek harbi çok zordu. O açıdan yani eğer uğraşamayacaksanız veya deney kelebeği olarak almayacaksanız bu kelebeği lütfen almayın. Çünkü toleransları gayet berbat ve tutuş açısından da kötü. Yani iyi bir yan olarak sayabileceğim çok az şey var. Yani fiyatına oranla desen bile şu anda piyasaya yeni çıkan bir sürü güzel kelebek modeli var ve ucuzlar genel itibariyle. Onları öneririm. Eğer mesela ucuz diye bunu alacaksanız başka model alın. Yani özel sebepleriniz varsa tabii ki bunu alabilirsiniz ama benim gibi eğer denek kelebeği olarak kullanmayacaksanız, böyle işte tune antrenmanı için kullanmayacaksınız vesaire, hatta onun için bile kullanmak zordur çünkü kelebeğin toleransları çok bozuk. Tune'u öğrenmek için bile bunu kullanmayın bence. Daha iyi kelebekleri kullanabilirsiniz. Sonuçta hardware'ı farklı şekilde tedarik ederek Kraken'de bile tune yapmayı öğrenebilirsiniz. Çok zor bir şey değil zaten tune yapmak.
Kelebeğin tasarımına değinmek gerekirse eğer, gördüğünüz gibi güzel bir balık deseni var ve gazoz açacağı var. Aynı şekilde buradaki gazoz açacağı, bu çelik matko videosunda değinmiştim. İyiye koyduğum kelebekte. Bu gazoz açacakları gayet sağlam. Öyle kolay kolay kırılmaz bunlar. Hatta yani millet bu kadar uçta ve küçük bir parçadan olmasından dolayı endişeleniyor. İşte gazozu açarken kırılır, kopar vesaire diye ama ben şu ana kadar çok çok fazla açtım ve herhangi bir sorun yaşamadım doğru söylemek gerekirse. Yaşayacağımı da sanmıyorum. Gayet sağlam çünkü. İnternette bir arkadaşta gördüm bu problemi. Şurası kırılmış kelebeğin, yani şu üç tel, birinci teli kırılmış. Nasıl yaptığını ben de bilmiyorum. Hani kelebeği alıp direkt fırlattı mı yoksa normal bir düşürmeden sonra olan bir kırık mı bilmiyorum ama yani kelebek temel olarak zaten almaya değmez bir kelebek. Çünkü eskiden mesela piyasada az kelebek vardı ve ucuz kelebek, az ucuz kelebek vardı. O yüzden al, alınabilirdi. Ama şu anda öyle değil. Çünkü piyasada fiyat performans açısından çok çok fazla yeni kelebek çıkmaya başladı ve gerçekten bunu almanıza gerek yok. Hani alacağım, neden alacağım? Gaz açacağı olarak kullanırım işte. Yanımda cebimde dursun. Yani bilmiyorum, bence gereksiz bir tercih olur ama yani sonuçta zevkler ve renkler, yani bir şey diyemeyeceğim. İsterseniz alın ama hiçbir şekilde önermem ben bu kelebeği. Tasarımsal açıdan da zaten herhangi bir kabzada bir olay yok. Yani alttaki zempinleri şey, alttaki pivotları çıkardığım için normalde orada da pivotlar var, biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Yani yüzey işlemesi vesaire yok. Direkt dümdüz kelebek. Herhangi bir işleme olmadığı için herhangi bir şey anlatamıyorum tasarım açısından. Kelebek bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Şuna da değineyim son olarak. Zempinlerini yiyor. Yiyor dediğim, bu kelebeği aç kapa yapa yapa bu zempinler çok eziliyor. Çok kolay eziliyor bir de, öyle şey değil yani. Uzun sürede değil. Bayağı kısa sürede eziliyor ve kelebeğinizde handle slap, yani bu kabza arasındaki boşluğun sıfıra inmesiyle kabzaların birbirine çarpışması durumu yaşanıyor. Yani bunu düzeltmeniz pek kolay değil. Hatta neredeyse aşırı zor, imkansız diyebilirim. Yani mecbur olarak zempinlerini değiştireceksiniz. O yüzden durmadan bir parça ihtiyacı da yaşıyorsunuz. Yani bir sürü sorunu var kelebeğin. Gerçekten almak istiyorsanız bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Evet, bu kadar bu kelebek. Değinmediğim bir şey kalmadı herhalde. Sesi diyeceğim. Sesi yok. Yani kelebek bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Hadi Allah'a emanet. Selametle.